Herkese merhabalar. Ee, Bugün sekiz Eylül bizim e, en mutlu günümüz ve bu en mutlu günümüzü en anlamlı hale getiren Mia Country'de biz bu mutluluğumuzu e, sona erdirdik.
Merhaba.
E, Artık bundan sonra bizim için bambaşka bir hayat başlıyor, bir çift oluyoruz. E, Gerçekten burada olmak bizim için büyük bir keyifti. E, En başından en sonuna kadar, her şeyimizde en ince detayına kadar gerek Ayhan Bey olsun gerek Ebru Hanım sonuna kadar ilgilendiler.
Kesinlikle.
E, Sonsuz teşekkürler ediyoruz. E, Gerçekten düğünümüzü çok daha farklı anlamlı hale getirdiler. E, tabii ki pandemi sürecinden dolayı belli kısıtlamalarımız vardı ama e, onlar bize sanki yokmuş gibi hissettirdiler. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bir düğün düşünüyorsanız gelmeniz gereken ilk adres Mia Country olacaktır eminim.
Kesinlikle Ebru Hanım, sizi çok seviyorum.
Evet.
Ayhan Bey, çok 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 teşekkür ederim. Yani böyle kısıtlı bir düğünü böyle muhteşem bir düğüne çevirdiniz. İyi ki varsınız. Çok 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 teşekkürler. Sizleri seviyoruz.
İyi ki varsınız. Mia Country için teşekkür ediyoruz.